<laughs> İşte kandırdım sizi. Bu sefer kesin kandırdım. Senin toka çok güzel olmuş Lera.
Baba.
Arkadaşlar Elif'e git kendinin başına bir tane toka al gel dedik. Yaptığı şeye bakar mısınız? Kendisine Noel Baba şapkası aldı geldi. Lera'ya da gitti bir tane toka almış gelmiş. Toka mı taç mı ne derseniz artık ona.
Teşekkürler Gülce.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyoruz şimdi?
Ben Ali Baba.
Ne bunlar böyle, ne var önünüzde?
Pasta challenge.
Arkadaşlar pasta challenge yapıyoruz. Gene Elif'in istediği, karar verdiği bir video. Gene böyle bir yerlerde gördüğü, işte karar verdiği bir video ama tabii bunları Lera hazırladı işin doğrusu. Her şeyi ben sonradan sadece şu soslara ilave yaptım.
Evet.
Şimdi şöyle yapacağız pasta challenge'ı.
Ben açıyorum.
Bu keklerimiz, pasta keklerimiz iki katlı.
Açayım
İsterseniz ama anne açsın kızım da dağılmasın her yere, anlıyor musun? İki katlı arkadaşlar. Bir de bir parçası içinde kalsın Lera. Bir parçasını dışarı çıkar. Birinci kata iki tane sos seçecekler kendileri. Ondan sonra üzerine de 3 tane işte malzeme koyacaklar. Sonra ikinci kata geçecekler. Gene iki tane sos. Üzerine gene 3 tane malzeme. Bakalım kimin pastası daha güzel olacak? Kim daha çok yiyebilecek pastasından? Challenge'ı o kazanacak, sürprizi o kazanacak. Hazır mısınız?
Evet.
Yardım mı istiyorsunuz benden açmak için? Dur bak ben sana göstereyim Elif. Sen kendin mi özellikle beyaz istedin? Ha, bence bu daha güzel. Kokusu da daha güzel Elif onun.
Bu benim.
Oo, kakaolu kokuyor Elif. Bu çok daha güzel.
Böyle.
Aa, <laughs> Elif'inki kakaolu değil Elif'inki.
Nasıl fair?
Çok kötü kokuyor.
Bence anneninki daha güzel. Şimdi birer kat için başlıyoruz.
Evet.
Önce kim başlıyor? Çok şöyle iki tane kutumuz var. Şu içinde şeker olan da soslar. Bunda da katkı malzemeleri var.
Hadi.
Taş kağıt makas yapın. Evet bence de.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt. Bekle, ben böyle istemiyorum. Portakalı, portakalı soydum, taşıcıma koydum, beni yalan uydurdum. Duma duma dum.
Duma duma dum. Terazi nasıldı o?
Ben birinci.
Arkadaşlar nasıldı bu tekerleme?
Kırmızı mum.
Terazi pekmez.
Dolapta pekmez.
Ha, dolapta pekmez. Yala yala bitmez.
Ayşe cık cık cık, Fatma cık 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 cık. Sen bu oyundan çık.
İyi de Elif sen kafana göre <laughs> neyi gösterdi? Hayır böyle yapıyor bak. Böyle öyle yapıyor. En sonunda tamam sen birincisin hadi.
Tamam, sen birinci.
Önce soslardan, şekerli olandan seçiyorsun. Bir tane sos seçiyorsun. Tamam sen de Lera bir tane seçebilirsin.
4.
4 numara. 4 numara ketçap, hem de acılı ketçap. Oo, don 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 don. Elif'in en istemediği <laughs> en başta çıktı.
Benim 8.
7 lira sende.
Oy, 7.
<laughs> Sana da nar ekşili sos. Of, Elif onu da istemiyordu. Ondan kurtuldu Elif. Elif ondan kurtuldu.
Ben yardımcı olayım Elif sana bak. Versen. Bak. Hayır, sen devam edebilirsin. Bak sadece ben bunu yapacağım. Oo.
Tamam.
Oo Lera ama sen çok torpilli yaptın kendini, az yaptın.
Çok güzel.
Hayır az yaptın. Lera az o ya.
Hadi anne yeter çok yap.
Elif senin ketçap.
Getir. Evet ikinciler. Bak bu çıkan şey çok güzel bir şey demek ki bak.
Peçete olur.
Bir tanesi oraya düştü bak.
Bu çok güzel.
Evet bence çok güzel bir şey. İstersen değiştirebilirsin.
Baba peçete olur çünkü Elif'in ketçap.
Tabii olur. Her yerde.
Evet.
Al ketçap şey.
8.
8 mi çıktı Elif?
Evet.
Sana yoğurt çıktı Elif.
Al senin ketçap temiz.
Sana yoğurt çıktı Elif. 8'i bana verin canım çıkan kağıtları. Elif ilk şeyde hemen batırdın mı her yeri? Pes.
Neden şimdi ketçap?
Al. Yoğurt.
Yok.
Çekti ikinciyi, sen de çek.
Aç lütfen.
Neden?
<laughs> Nasıl neden? İkişer tane seçeceksiniz.
Ama şimdi tamam ketçap var, portakal suyu var ve portakal.
Hayır hayır. Önce sos iki tane. Hayır hayır sen çek. Sen benim dediğimi yapacaksın. Çeker misin? Oyunun yönetmeni benim. Moderatör benim. <laughs> Alır mısın bir tane buradan?
Ver.
Ama pasta olmaz.
Olur olur sen merak etme.
Sen çok kötü moderatör.
Al babacığım sen. Sen bu yoğurt değilmiş ki, puding bu.
Eki.
İki ketçap. Oo Elif ikinci ketçap anneye gitti. Kurtuldun. Evet, aferin Elif. Bak bak Elif ne kadar güzel oynuyor oyunu. Aferin Elif. Çok güzel oynuyorsun oyunu.
Hem de bu muzlu.
Bak hakkını veriyor bak. Evet. Tamam.
Tamam. Oy düştüm.
Tamam. Tamam. Şimdi ilk katın sosları hazır.
Çok güzel pasta.
Soslar bitti. Şimdi yalnız ikinizinki de çok kötü oldu be. Ama gene Elif'inki gene bir nebze. Şimdi o sonradan gelen puding mi yoğurt mu neyse o birazcık olayı şey yaptı. Böyle ortaladı.
Şimdi ben birinci.
Evet. Sen de alabilirsin Elif bir taraftan ama iki tane alma, dikkat et. İki tane kağıt alıp da yere düşürürsün.
Benim 8.
Sonra uğraşırız. 8 numara katkı malzemelerinden 8 peynir, hepsini alıyorsun.
Peynir.
Oley.
Hepsini böyle koyuyorsun nereye oraya.
9. Mısır.
9. Oo mısır. Elif onun hepsini alacak kadar yer yok. Yarısını onun koyman lazım. Evet. Tamam. Biraz daha koyman lazım Elif. Hakkını vermen lazım yani. Tamam. Evet tamam yeter. Yeterli. Yeterli. Bence şu anda Elif daha iyi gidiyor.
Neden?
Çünkü mısır, o puding bence güzel yani. Yenir.
5.
5 numara. Katkı malzemelerinden 5 numara, 5 numara, 5 numara geliyor. Oo. <laughs> Pastaya bak. Pastanın içine tavuk çıktı arkadaşlar. Elif.
Tavuk değil bu.
Ne o?
Tavuk.
Tavuk değil mi o?
Tavuk косточки.
Tavuk kemiği mi o? E nasıl yiyeceksin onu?
Değişik.
O yiyemezsin ki o zaman pastayı. Elif'e de ton balığı çıktı arkadaşlar. Elif tabii, ama Elif seninki de tatlının üzerine ton balığı, bence o da batacak yani.
Tamam.
Lera o zaman bu olmamış yani. Kemik yeme şansın yok ki. Yiyemeyeceksin o zaman kemiği.
Beni açık seni koyuyorlar. Bir de şimdi ben birinci.
Evet şimdi sen birincisin, evet.
Düştü peki.
Düştü, al al. Aldın mı? 6. Lera, o Lera kayısı birazcık düzelttin işi ama kemikten sonra gene de bu 12.
Al. Bana bu.
Oo Elif sen çok şanslısın kiraz. Yani senin bir tek şey bozdu. Ketçapla şu ton balığı bozdu işi. Diğerleri götürür yani. Diğerleri yenir. Tamam. Tamam, bitti. Şimdi bu katı tamamlıyoruz. Üçer tane aldınız değil mi?
Tamam.
Bir saniye bir saniye.
Ver bana.
Üçer tane aldınız değil mi? Kayısı, tavuk ve kayısı peynir. Elif'in de tamam. İkinizin de üçer tane olduğuna göre yeni katlara geçiyoruz.
Bu benimki.
Buyurunuz. Evet.
Böyle.
Dur dur dur. Parçalama ama dikkat.
Güzel güzel.
Parçalarsın, aferin. Tamam babacığım, tamam, bastırma, tamam. Oy.
Benim.
Elif çok iştahlı bakıyorsun. Çok hepsini bitirecekmişsin gibi görünüyor. Kim daha çok yerse o kazanıyor. Arkadaşlar bu challenge'in özelliği bu. Hazır mısınız ikinci katları yapmaya?
Ben birinci.
Sosu çekiyorsunuz önce. İki tane sos sen, iki tane sos da annen. Elif güzel soslar var söyleyeyim bak. Krem şanti var. Ondan sonra çikolata var.
Al.
Meyveli sos var.
5.
Oo, çikolatalı sos Elif sana. Çikolatalı sos iyisin.
Benim 5 numara.
Oo, sana da meyveli sos. Vallahi iyisiniz bu sefer. İkiniz de iyisiniz. Bravo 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 bravo. Tamam. Tamam, bitirme çikolatalı sosumu. <laughs> Tamam şimdi onu yay, onu güzelce.
Benim kapat.
Açtın mı?
Evet.
Oo, annen çok bol. Lera tabii. Hayır çok, çok fazla koydun tabii öbür kötü tatlar gitsin diye. Şimdi o bak Elif çok güzel yaptı. Sen de böyle yap. Harbiden yiyesim geldi ha. Karnım da çok aç değil ama <laughs> gerçekten güzel göründü.
Yedi tamam.
Tamam. Şimdi ikinci sosları çekiyorsunuz.
Evet, son sos da Lera sana kaldı. Bu sana kaldığı için artık bunu ben açayım.
Yeter, istemiyorum.
Yok ya, öyle istemiyorum yok işte.
İkinci istemiyorum.
Krem şanti çıkabilir. Veyahut da frambuazlı sos. Elif sana bir mi çıktı? Sana krem şanti çıktı vallahi, şanslısın Elif. Senin de frambuazlı Lera. 3 numarada sana çıktı. İyi ama Lera senin. Zaten bu da bak frambuazlı sos gibi bir şeydi. O da ona benziyor. Elif seninkini dur ben yardımcı olayım. Sen su sıkıyorsun oraya. Böyle yapacaksın, biraz karıştıracaksın. Ondan sonra böyle yapacaksın. Niye çıkmıyor buradan? Ha, böyle basacaksın. Oo, bu bozulmuş ki.
Bilmiyorum.
Bozulmuş tabii, baksana.
Belki sıcak hava.
Ha?
Ay! Tabii.
<laughs> Ama ne yapayım? Bozuk krem şanti koymasaydın o zaman. Sen koydun. Tamam Elif. Hala yenir seninki. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel görünüyor.
Ben istiyorum yemek.
<laughs> Harbiden güzel görünüyor. Şimdi 3 tane daha üzerine katkı malzemesi koyuyoruz. Soslar bitti. Buyurun. <laughs> Anneninki de frambuazlı. Yani sen orada kemiği falan düşünme Lera. Kemik gelirse en çok dişlerin gider, bir şey olmaz.
Dört.
4 numarada çilek var. <laughs> Oo Lera afiyet olsun. Ama sana bir şey olmaz ki, sen alışkınsın ya. Al Elif al, sen şanslısın. Elif çok iyi gidiyorsun Elif. Bak bir saniye bir saniye. Bak şu sana ben yardımcı olayım. <laughs> Bak hepsini koymadım. Bak bir miktarını bıraktım burada Lera. Gene insaflıyım bak, görüyor musun? Oo çok iyi. Elif şanslı gidiyorsun ha. Acılı ketçap dışında, hadi bir de ton balığı dışında neredeyse hiçbir faul yok sende. Hepsi iyi.
Kötü baba.
Hepsi iyi. Nasıl kötü canım? Kendin seçiyorsun. Ben mi seçtim? Buyurun buyurun buyurun.
Ben istiyorum havuç bana çıksın.
Ne çıksın?
Havuç.
Havuç var daha burada. Başka ne var? Turşu var.
İki.
Köfte var. <laughs> Köfte var. Köfte var. Köfte var. Köfte var. Köfte var. Köfte var. <laughs> Daha brokoli de var bak.
Bir.
Lera bak, brokoli de senin. Oo, brokoli Lera Elif'e gitti. Hadi şanslısın bak. Brokoli Elif'e gitti.
Ben seviyorum azıcık.
Oo, brokoliyi seviyorsun. Brokoliyi ben de çok seviyorum arkadaşlar.
Ben azıcık seviyorum.
Çünkü çok faydalı. Bir tane brokoli yere düştü.
Evet.
Lera alabileceğim mi onu? Aldınız mı? Hazır mısınız?
Evet.
Sonuncular geliyor. Elif çekecek önce. Ya seninkini ben açayım ne olursun. Yani nasılsa Elif'inkini çektikten sonra zaten belli olacak. Havuçla turşu var. Elif sana 11 çıkarsa havuç. 11 çıkarsa havuç. 11 çıkarsa havuç. 11 çıkarsa havuç. <laughs> 11 bana çıktı. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm Elif. İstiyordun havucu ama anneye kaptırdın. Bak Elif'in istediği şey sana geldi. Bir de diyorsun şanssızsın falan.
Ya çok şanslı.
<laughs> Ama Lera yani ne diyeyim, harbiden çok güzel çıktı ya.
Ben de.
Gerçekten çok güzel oldu.
Bu kadar. Başka katkı malzememiz de kalmadı.
Kapatmıyoruz.
Şimdi asıl yarışma aslında burada. Ben size söyleyeyim. Buraya kadar ki tamamen şanslı. Buradan sonraki istek, cesaret.
Ben istemiyorum.
<laughs> Kim daha güçlüyse o kazanacak. Kim daha çok yiyebilirse o kazanacak.
Ben kazandım.
He? Ama Lera bir sürprizim var. Böyle inanamazsın. Çok mükemmel bir sürpriz.
Baba afiyet olsun. Benim çok güzel sürpriz var. Afiyet olsun.
Galiba Elif sürprizi istiyor. Elif galiba sürprizi istiyor. Lera bak bir şey söyleyeyim mi sana bak. Böyle kapat gözleri. Hap yumul gider. Ve görüntüsü aslında seninkinin hiç fena değil biliyor musun?
Aa, Alina maması.
Alina'nın mamasını şey gibi düşün. Hani pastaların üzerine böyle şeyler koyuyorlar ya onlar gibi düşünebilirsin. Aa! Elif anne kazandı. Annenin ısırdığı yer daha büyük baksana. Anne kazandı.
Çünkü benim ağaç daha küçük.
Senin az küçükse fazla ısır. İkinciyi, üçüncüyü ısır. Şimdi hayır.
Çok kötü kokuyor. Su.
Şu anda Elif önde. Şu anda Elif daha çok yedi. Bak Elif iki ısırık yedi Lera, sen bir ısırık yedin. Elif üçüncü ısırığı yedi. Elif kazandı yarışmayı. Lera hiç şansın yok. Çünkü zaten sen de ikinci yiyecek cesaret de yok. Elif tebrik ediyorum seni. Kazandın yarışmayı, tebrik ediyorum. <laughs> Zaten keyfinden belli kazandın.
Su.
Ne yapacaksın suyu ya? Yemedin ki bir şey.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Hayır ne olacak bundan ya?
Ne olacak?
Yani Alina'nın mamasından ne olacak?
Aç. Aç aç. Aç.
Ben buradan yiyecek bir şey. Tamam hangisinden yiyeceğim?
Hayır aç aç.
Tamam dur dur tamam.
Aç.
Yiyeceğim. Hangisinden yiyeceğim?
Şimdi.
Tamam şimdi yiyeceğim. Hangisinden yiyeceğime karar vereceğim. Tamam şundan yiyeyim birazcık hadi.
Hayır.
<laughs> Sizin hatırınız için.
Aç. Aç. Baba.
Efendim güzelmiş gerçekten.
Aç. Baba.
Efendim?
Baba. Baba.
Güzelmiş. Ya Lera ne yapıyorsun ya? Hayır. Lera hayır lütfen. Lera lütfen alır mısın onu? Ne olursun Lera tamam. Tamam ama Elif kazandı.
Nerede benim su?
Tamam su getiriyorum hemen getiriyorum. Elif kazandı ama yarışmayı yani.
Tamam.
Kabul et bak bayağı yedi bak oradan görüyor musun? Aslında sen birazcık hayır sen biraz mücadele etseydin belki Elif daha da çok yerdi. Ama sen mücadeleyi bıraktığın için tatlı yedin şimdi köfteyi nasıl yiyorsun onun üstüne ya? Afiyet olsun. Ama güzel oldu pastalar.
Nerede benim sürpriz?
Doğru söylüyorsun. Senin sürprizin yarın kızım. Söz tamam mı? Söz bu saat çünkü bu saatte sürprizin hazır değil.
Neden?
Nasıl beğendin mi challenge'ı? Aslında <laughs>
Hayır.
Beğenmedim.
Beğendim.
Dur. Ben arkadaşlara şeyi sormak istiyorum. En çok bizim beğendiğiniz challenge hangisi arkadaşlar? Ben sayayım şimdi size. 5 tane challenge sayacağım arkadaşlar. Bunları sıraya koyun. Hangisi en çok sevdiğiniz challenge? Kızlar erkekler challenge. 60 dakika challenge.
Pasta challenge.
Hayır, pasta challenge değil. Ya ye ya ye ya kafana dök challenge. Değil mi? 3 tane oldu. Başka? Bir de ne?
Ne kutudan? Ne kutudan?
Hı hı, evet.
Ne o?
Kutu kutu.
Aa, kutudan ne çıkacak challenge? 4. Bir tane daha.
Hamburger.
Yok, bir de stres şarkı challenge. Bir de en son günlerde ondan çok yaptık. Kostüm challenge.
Hı hı.
6 tane olsun hadi. Kostüm challenge, stres şarkı challenge, kutumdan ne çıkacak challenge. Ondan sonra 60 dakika kızlar erkekler challenge. Arkadaşlar bunları sıraya koyun lütfen. Bunlardan en çok hangisini beğeniyorsanız ilk yapacağımız challenge o olsun. Yazın lütfen yorumlara. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Lera iflas etti arkadaşlar. Lera şimdi bakmayın tabii siz tepkisinden anlamıyorsunuz. Şu anda ben kapatır kapatmaz buradan koşarak banyoya gidecek. <laughs> Çıkaracak galiba ne yediyse. O kadar kötü değil aslında Lera. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben kapatayım kaçayım ben.